Bozkurtlar diyarı Doğu Türkistan'dan selam olsun. Biz inşallah son nefsimiz kadar ana vatanımız Türkiye için, ata vatanımız Doğu Türkistan için mücadelemize devam edeceğiz.
Yine sabaha vardım. Aynı yüzleri gördüm. Ne yaptıysam aklımı kaçıramadım, kaçıramadım, vazgeçemedim. Bir oyuncak gemi yaparım, kara kara sayfalardan uçak yaparım, alır seni uçarım, giderim bu diyardan. Yalnızım, neler neler yapıyorsun bensizken Ankara'da. Sen ellerinde, sen gözlerinde, yanımdasın. En zor bu gerçekten. Gitmeyecektim. Daha neler neler. Olmasan da birlikte, hiç istemesen bile yaşarım ben seni. Olmasan da yanımda, olmasan da birlikte, mavi gözlerinde seni unutmak mümkün mü?